Topraktan bedenime can veren Allah'a şükürler olsun. Yaşamı huzurla yaşamak. Şu canı, şu nefesi huzurla, sevinçle yaşamak. Birkaç cümle arz edelim. İslam'ın muazzez peygamberi, imanın müşahhas natıkı, insanı kamili Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, dikkat kesiliyoruz. Allah'ımızın en çok sevdiği ameller, Müslümanın kalbine sevinç koyman, sevinç koyman, üzüntüsünü gidermen, öyle olan bir simayı tebessüme çevirmen. Üçüncüsü ise borcunu ödemen, dördüncüsü ise aç ise doyurmandır. Dört temel huzur sütunu. Bizim bu dörtten anladığımız budur. Söz sahibi muazzez peygamberimizdir. Ancak kalbine huzur iksirinin, huzur nefesinin nasip olduğu yürekler bunu anlar. Ve maalesef bu hadisler pratik hayatımıza pek yoktur. Yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, ya şu ifadenin tazeliğine bakınız. Buyurdular ki, demin yapmamız gereken dört şey. Şimdi hayatımızı sürünmeye çeviren dört şeyi göreceğiz. Buyurdular ki, belanın çetininden, mutsuzluğun yayılmasından, kötü kazadan ve düşmanı sevindirmekten Allah'a sığının. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir söz? Belanın çetini tek başına bizi yıkmaya yeter zaten, Allah korusun. Diğeri kötü kaza, yine Rabbim korusun. Diğeri düşmanların sevinmesinde ve şatamatından.
Allah korusun. Soru şudur. Bu üç tane şık zaten sizi mahvu perişan etmeye yeter iken, mutsuzluğun yayılmasından da Allah'a sığının demesi, emretmesi neden, neden ama peki neden? Değerli dostlarım, yıllardır Yaşar Hoca'yı tanıyanlar bilirler ki üzüntünün bütün zehirli şubelerini yerle bir etmeye çalıştım. Demek ki mutsuzluğun yayılması bu kadar hızlı, bu kadar çabucak, bu kadar tahripkardır. Ve kendimize Allah'ın bize verdiği kıymet ile kıymetlendirerek bakarsak huzur içinde yaşarız. Ne mutlu bunları uygulayıp yaşamın bütün zengin hazinelerine kanat açanlara bir şey diyemeyeceğim. Bunları görmeyip sürünenlere Rabbim bir sonraki derste, sohbetimizde buluşmayı nasip etsin efendim.